Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bambu örgü modelinin yapımını göstermek istiyorum. Bambu örgü modelini yapmak için şişimize çift sayıda ilmek atıyoruz. Çift sayıda ilmeğimizi attıktan sonra iki sıra ön yüzden düz, arkadan ters olacak şekilde iki sıra bir örgümü ördüm. Örgümü ördükten sonra hemen bambu modelinin yapımını göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi şişime aldım. Bir ilmek dolama yapıyorum şişime ve iki ilmek düz örüyorum. İki düz ilmeğimi ördükten sonra şişime dolama yapmış olduğumu sol şişim yardımı ile şöyle sol şişim yardımı ile o iki örmüş olduğum ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrardan şişime bir ilmek dolaması yapıyorum. İki düz örüyorum ve dolama yapmış olduğum ilmeğimi ördüklerimin üzerinden atlatıyorum. İşlemi sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sol şiş yardımıyla örmüş olduğum iki düzün üzerinden atlama yapmış olduğum ilmeğimi atlatıyorum. Dolama yapıyorum ve atlatıyorum. Kesinlikle şişime ilmeğimi atarken şu şekilde atmayın, yoksa ilmeklerinizin üzerinden geçiremezsiniz. Alttan yukarı doğru çevirin ilmeğinizi. İki düz örün. Sol şiş yardımıyla üstünden atlatın.
Çok basit bir model ama örgülerde kullanıldığı zaman çok şık sonuçlar doğuruyor. Bunu örgülerin kenarına, kol ağızlarına, etek uçlarına ya da burada görmüş olduğunuz gibi ara ara bir iki santim arayla modelimizi kurabilirsiniz. Modelimi ön yüzde kurdum. Arka yüze gelince bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Gördüğünüz gibi çok basit. Arka sırada da herhangi bir işlemimiz yok. İlmeklerin tamamı ters örülüyor. Sadece ön yüzde modeli kurduğunuz kısımda işlem, o da ilmek atlatmalı işlem olduğu için rahatlıkla örebileceğiniz, zorlanmadan yapacağınız bir model. Şimdi biz modelimizi hep aynı hizada yapabiliriz ya da ikili ilmek olduğu için bir önceki ve bir sonraki iki <clears throat> ilmeğin birer ilmeklerini birleştirip o iki ilmek üzerinden atlatma yapabilirim. O zaman şurada görmüş olduğunuz yatay atkılı ilmeklerim zikzaklanmış olacak ve bir görüntü almış olacak. Bir kenarına isterseniz düz yapalım. Bir kenarını da zikzaklandırmayı göstereyim sizlere. Tabi bu aradaki düz ilmeklerimin her sırada da yapabilirim bambu modelimi. 1 santim arayla ya da 2 santim arayla modelimi kurabilirim. O size kalmış bir durum. Nasıl isterseniz bambu örgün sıklığı nasıl istiyorsanız o şekilde kurabilirsiniz. Bakın her sırada her ön yüzde kurduğumda görüntü bu ve aynı hizada yaptığımda. Şimdi burada ben bir zikzaklandırayım onları, yerlerini değiştireyim. Bunu düz örelim yerlerini değiştirmemiz için. İki ilmeğin bir tanesini bir önceki bir sonraki iki düzü birleştirdim bu sefer. İlmek doladım. İkisini beraber düz ördüm ve ikisinin üstünden atlattım.
İlk işlemde yaptığım zaman zaten sırayı kaydırdığımda otomatikman gerideki bütün ilmeklerim kaymış olacak. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha açayım. Öndeki ve sonradaki modelin ilmeklerini birleştirdim. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim sizlere. Hep aynı hizada yapmış olduğum modelimin görüntüsü ve burada da biraz ilmeklerimin yerlerini değiştirerek kaydırma yaptığım ilmeklerimin bambu görüntü modeli. Bu gittikçe her sırada da birer ilmek veri kayacağı için veri bir görüntü alacaktır. Hangisini yapmak isterseniz size kalmış bir durum. Umarım bu bambu modelimizi beğenirsiniz. Güzel örgülere yakışacağına inandığım bir model. Atkıda, berede, hırkaların kol ağızları, etek uçları. Ben burada bir hırkanın üzerinde belirli aralıklarla kullanmış oldum modeli. Zevkle yapacağınıza inandığım bir modeldir bu. Daha başka güzel modellerde görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.